Şekernaz Erden.
Evet. Hangi köydeyiz şu anda?
Arkadaşlar Atem mi yiyecek var mı?
Bustanebet'in kızıyım, buranın da geliniyim.
Evet. Burasının adı ne?
Bura Çamlıbel.
Atem mi yer misin?
Çamlıbel.
He.
İniyorum aşağı.
Evet, ne yapıyordunuz bu zamana kadar?
Tamam.
Nasıl geçti köy hayatı?
Ne yapak işte neşberlikte geziyorduk, şimdi daha hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet.
Ne yaylamız var, ne ineğimiz var, ne bir şeyimiz, işte burada duruyoruz.
Önceden yaylacılık falan vardı.
Hepsini yapardık, hepsini yapardık.
Nasıl geçerdi yayla zamanları?
Ha?
Nasıl geçerdi yayla zamanları?
Koşa koşa giderdim böyle, koşa koşa da gelirdim ben işe. Araba yok, bir şey yok.
Süt peynir yapardınız.
Peynir de yapardım, yak peynir nasıl yapardım.
Tarla çayıra gider miydiniz eskiden?
Oradan da tarlaya da giderdim, çayıra, o tarafa.
Hmm. Hem yaylacılık hem tarla çayır.
Hem yaylacılık, hem inek sağardım, hem davar sağardım, hem de o tarafa çayıra giderdim.
Hepsine bir de nasıl yetişiyordun teyzem?
İşte öyle yapardık ama şimdi de düştü oğlum, düştü.
Yo yo düşmemiş. Öyle maşallah.
Düştü şimdi.
Gene gençsin.
Genç olur mu? <laughs> seksen iki yaşına girdim.
Gençsin gençsin. Kaç yaşındasın?
seksen iki yaşına.
Oo.
İyi bari.
Maşallah maşallah.
Ya.
Gene gençsin teyzem.
Oturamıyorum, kalkamıyorum, genç olur mu?
Ee, şimdi burada ne yapıyorsunuz? İki kişi.
Burada da işte aşağıda köyde evimiz var da.
Hı hı. Dedeyle birlikte.
Orada duramıyoruz, buraya geliyoruz. Burada işte hani orada duramıyoruz.
He, gene buraya çıkıyorsunuz.
Gene buraya çıkıyoruz işte burada. Serin buralarda duruyor orada.
Hı. Yazın buraya, kışın aşağı mı iniyorsun?
Kışın aşağı iniyor.
Aşağısının adı ne?
Köy merkez.
Orada şey, neydi oranın adı lan?
Köyün.
Merkez Danzo.
Mek. <laughs> İşte öyle.
Tamam teyzem, var mı uzakta akrabaların? Bak seni izleyecekler buradan.
Benim mi?
Hı hı.
Kızlarım var.
Hepsine buradan selam gönder.
Biri İstanbul'da, biri Araklı'da. Ondan sonra daha da kardeşlerim de yanda, bir yanda işte.
Herkes gurbette gitmiş durumda.
Ha. Adapazarı'nda kardeşlerim, Osman'ım.
Alttan bahçe açtıysalar olan.
Teşekkür ediyorum teyzeciğim.